Tamam mı? Başlayalım mı? Evet, Çavdar ve Öner ailelerinin çok değerli misafirleri Nursaç ve Arif'in nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Doğru okudum değil mi? Evet. Evlenmek talebinizi bize ilettiniz. Biz de nüfus kayıtlarınıza yapmış olduğumuz tespitler sonrasında evlenmenizde herhangi bir mani olmadığını tespit ettik. Şimdi bir de çok değerli şahitler ve kıymetli aileniz, dostlarınız karşısında bu niyetlerinizi yenilemenizi isteyeceğim. Ama önce bir nüfus kayıtlarınızı soralım. Nursaç Çavdar. Annenizin adı, babanızın adı.
Fatma. Talat.
Evet Arif, senin annenin adı, babanın adı İzzet.
Baba adı Nurdane. İzzet.
Nüfus kayıtlarında herhangi bir sakınca yok. Gelin hanımın doğum tarihi?
bin dokuz yüz doksan dört.
Gün, ay.
yirmi Şubat bin dokuz yüz doksan dört. doksan, doksan üç.
Hakikaten mi? Benim oğlumla aynı gün doğmuş.
doksan üç.
doksan üç aynı gün.
doksan üç, doksan üç. yirmi Şubat bin dokuz yüz doksan üç.
yirmi Şubat, bak gelin hanımla benim büyük oğlum aynı gün doğmuşlar. Balık burcusu. Damadın doğum günü?
yirmi dokuz Mart.
Nisan. Böyle biraz terlettiğim gelin de damadı bir güneş. Bundan sonra hiç unutmazsınız en azından. Garanti oldu değil mi? Tamam. Gelin hanım, önce sana sorayım. İzzetoğlu Arif Öner'i bundan sonraki hayatın boyunca eşliğe, kocalığa, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kabul ediyor musun?
Evet.
Bravo. Evet Arif. Talat kızı Nursaç'ı bundan sonraki hayatın boyunca kendi soyadınla hiç kimsenin baskısı altında kalmadan eşliğe, karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyorsunuz.
Evet.
Evet, devletin dili yazıdır. Söz uçar, yazı kalır, imza atmadan nikah akdi gerçekleşmez. Ama sözü senden aldım. Önce damadı faka bastırayım. Sen bu arada düşün.
Damat Bey imzayı attı bile. Şahitler önemli. Evet, isimlerinizin yanına.
Yanına mı?
Tamam, doğru.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın. Bak bayağı bu.
Ayağını bulamadı.
Evet, ben tebrik ediyorum. Sen de gelin hanımı böyle bir alnından öpebilirsin herhalde. Aile cüzdanı hanıma yakışır. Yuvaya dişi kuş yapar. İnsanoğlunun kurduğu en kutsal kurumdur aile. Ama kadın olmasa hiçbir manası olmaz. Onun için bu aile cüzdanını da gelin hanıma emanet ediyorum. Tebrik ediyorum. Allah bir yastık kocatsın.
Sizin şahitleriniz kimler?
Evet Arif, ayakkabının ucu kirlenmiş Arif.
Oğuz'un şahitleri.
Olsun olsun.
Evet.
Nikahımıza başlayalım. Ezberlediniz mi doğum günlerini? <laughs> Evet. Bu sefer de yine Öner ve Üzer ailelerinin çok değerli misafirleri Büşra ve Oğuz'un nikah törenlerine hepiniz hoş geldiniz. Belediyemize yapmış olduğunuz müracaatla evlenmek niyetinizi belirttiniz. Biz de nüfus kayıtlarının üzerinde yapmış olduğumuz inceleme sonunda herhangi bir mani olmadığını, bir tek maninin düğünün bugün olmaması olarak gördük. Düğün ne zaman?
yedi Ağustos.
yedi sekiz dokuz Ağustos.
Yapma, üç gün üç gece maşallah. Allah inşallah nasip etsin. Şimdi bir de çok kıymetli misafirler ve değerli şahitler huzurunda bu niyetlerinizi yenilemenizi isteyeceğim. Önce bir nüfus kayıtlarınızı kontrol edelim. Bir yanlışlık olmasın. Büşra, annenin adı, babanın adı.
Nurtane.
Evet, Oğuz, annenin adı, babanın adı Nebi.
Emel, Nebi,
Doğru kayıtlar. Bu sefer size şey yapmayacağım. Gelin hanım nerede doğmuş?
Bandırma.
Damat bey? Ya Erdek'te doğan yok ya.
Yok, hepsi Bandırma başka.
He? <laughs> Evet Büşra. Nüfus kayıtlarınız uygundur. Evlenmenizde herhangi bir mani yok. Devam ediyorum nikah. Biraz gençleri heyecanlandırayım. Bundan sonraki hayatın boyunca Oğuz'u, Nebioğlu Oğuz'u eşliğe, kocalığa, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kabul ediyor musun? Duymadım ama. Duydunuz mu? He? Sanki baban isteksiz vermiş gibi yapıyorsun yani böyle. Evet Oğuz, bu güzel kızı bundan sonraki hayatın boyunca eşliğe, karılığa, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kabul ediyor musun?
Evet.
Önce damattan alalım, boş ver. Birine siz atacaksın. Oraya diğerine
Aynen doğru.
Sen de öbür tarafa.
Aynen.
Evet, Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiye dayanarak bu güzel çifti de karı koca ilan ettik. Allah bir yastıkta kocatsın. Bir Allah bereketli hem evlat olarak hem maddi olarak inşallah bereketli, sıkıntı görmeden e, bir yuva kursunlar. Ama tabii hayat hep güzel olmuyor. Bazen sıkıntılı, iyi günler, kötü günler var. O iyi günlerde, kötü günlerde eğer birbirlerini severler ve birbirlerinin anne ve babalarına da kendi anneleri babalarıymış gibi davranırlarsa görecekler ki en kötü günlerinde yine o anne babaları onlara destek olacak. Allah kötü gün göstermesin ama e, o saygı ve o sevgiyle devam ederseniz bugünkü mutluluğunuz her daim olur. Onun için yine aile cüzdanını ben gelin hanıma emanet ediyorum ve sizi tebrik ediyorum. Çocuklar size de teşekkür ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Geçti.